Arkadaşlar ben Melike, bugün sizlerle birlikte 523 kupa ve Edgar bildiğiniz gibi bedava ve bakın arkadaşlar yemin ederim şurada küçük kutudan Spike çıktı. Arkadaşlar yemin ederim Spike çıktı. Yemin ederim arkadaşlar Spike çıktı.
Spike'la oyna bari, savaş topu.
Arkadaşlar Spike çıktı. Spike. Arkadaşlar dün ben 11'de hani Edgar gelecekti ya dün. İşte ben 11'den saat 16'ya kadar girememiştim. Yani bugüne kadar hiç girememiştim oyuna. İşte şimdi girdim arkadaşlar. Ay. <laughs> Şimdi normal halime döneyim. Arkadaşlar normalde ben dün oyuna girmeye çalıştım. Yeni gelen karakterimiz Edgar oyunu çökertti maalesef. O yüzden biliyorsunuz ki YouTuber'lar bayağı bir canlı yayın yaptı. O yüzden bir iki saat giremedik. Edgar yüzünden. İşte ben yarın gireyim dedim. İşte yarın gireyim dedim. Girdim sonra da.
Bir kutuyu açtık, ondan sonra Spike çıktı.
Arkadaşlar ben eski Tomar 753 hesabımda hani Piper çıkmıştı ya. Bu arada diğer hesap o Tomar 753 hesabımda Piper çıktı.
Konuşamıyor kız.
Piper çıktı arkadaşlar. Sonra Sprout'un aksesuarını almıştım. İki tane var. Hemen göstereyim. Arkadaşlar Spike çıktı 523 kupada ya. Keşke videoda çıksaymış. Ne güzel olurmuş ha. Gördüğünüz gibi Piper çıktı bu hesaba. Sonra ben Sprout'un aksesuarını tamamladım. Hemen bu hesapta bir kere şey oynayalım. Edgar oynayalım ama bir Spike çıktı. Ben bir şey çıkmaz zannediyordum arkadaşlar. Yemin ederim bir şey çıkmaz zannediyordum. Edgar'ı aldım. Bir şey çıkmaz zannediyordum. Bir açtım kutuyu, Spike çıktı. Abimle ben çok şok olduk ya. Hemen videoyu kayıt başlattım. <laughs> Abi Spike çıktı ya. Montaj ters bizi. <laughs> Abi Spike çıktı. Bu arada herkes Edgar olmuş ya. Abi ben çok kötü ulti attım. Tamam. Dün giremediğim için Edgar hiç kasamadım. Hemen hesabı girelim. Abi Spike çıktı, inanılmaz.
Bu arada ben de 7000 kupaya kasıyorum. Rico ile yargı modu.
Abi şu görüntüye bakar mısın ya? Edgar Spike. Abi videoda çıksa ne dersin ya?
Gel bakayım. Aha,
Bu hesabda bir şey çıkmıyordu. O bir Spike çıktı ya.
Edgar güçlü.
Bir de arkadaşlar hemen benimle beraber kasmak istiyorsanız arkadaşlar ID'm şu P29YRRC000. Zaten videoyu durdurup yazarsınız siz. Abi inanılmaz. Uf, hemen şuradan diğer hesaplarıma da gireyim. Onlarda da ödüllerimi alayım. Zor geliyor. Ha doğru, bunu da almıştım değil mi? Aynen. Hesap çekilişlerimiz olacak ilk gelene. Böyle sıfır hesaplı.
Belki de bu
Evet arkadaşlar, bunda Edgar'ı almamıştım 152 kupalık hesabımda. Dur ilk şu küçük kutuyu açayım. Tamam, bir şey çıkmadı. Bunu alayım. Sonra Edgar alayım. 152 kupada Edgar. Diğer hesaplarımda da Edgar almamıştım ben. Sese bak. Ay dur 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 dur. 20 elmasım var. Altın alacağım.
Alma.
Alacağım. Neyse almayayım, boşver. Diğer hesaplarıma da gireyim. Tamam, 753. Bunda da hiç kasmamışım ben. 67 kupada. 67 kupada Edgar. <laughs> Evet, 7. karakterimiz Edgar. Ve diğer oyun kanalı YT hesabımıza da girelim. Onu da Edgar'ı aldım herhalde. Aldım da. Yok, almamışım. Ya arkadaşlar oyun kanalı YT hesabımızda da
Kaç tane oldu lan? 3 tane destansı var mı?
yok. 1, 2, 3, 4.
4. 4 tane destansı var.
Aynen. Sadece 3 tane destansı kalmış çıkmaya. Neyse biz hemen şuradan Supercell hesabımıza gidelim. Abi Spike çıktı 500 kupada. Ya arkadaşlar bana Tomar 753 hesabında 300 kupada Sprite, 700 kupada Leon çıkmıştı. <laughs> Abi ya. Çıldıracağım, yemin ediyorum çıldıracağım. Abim zaten oranı yükseltmek için mega kutu açmış. Sonra Spike gelecek herhalde. Tamam, gelmedi.
Her yer Amber
Edgar.
Edgar kaynıyor ya.
Aynen. Hayır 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 ya ya.
Ulan Allah'tan Rico almışım ha.
İnternet sıkıntısından.
Gel lan gel gel. Hayırdır? Oy Rico.
Neyse. Arkadaşlar bu arada yine gösteriyorum. ID'm bu Spike'da sizlerle kasabiliriz. Ya bu hesabı da çekilişe verebilirim. Spike'da. Hadi gene iyisiniz, bu hesabı çekilişe verebilirim. Bu arada. İlk gelene. Yani normal çekiliş yapmıyorum da yani ilk gelene buradan veriyorum işte. Neyse.
Birisine verdik bu ara bize hesap. Kime verdik? Birisine vermiştim.
Aynen. Hesabın ismini unuttum da birisine verdik. İlk çekilişimizi yaptık yani. Uf, o Spike çıktı ya. Bu arada internet kasıyor.
Spike değil diye ben de Spike aldım.
Allah. Tamam öldü.
Oy.
Az daha biz de ölecektik. Abi Edgar'ın gücü şu. Canın azaldığında ultiyi atınca hem hızlanıyorsun hem de canın doluyor yani. Çok güzel bir karakter yani.
Oy. <laughs> Spike ne yapıyorsun baba? Edgar'ların içinden geçiyorum.
Ama yani hakkım vardı Spike çıkmasına çünkü bu hesabı çıkmıyordu bir şey. Ben yani çıkmay.
Şimdi hiçbir şey çıkmayacak ya. Spike'ı bir verdi tamam.
Aynen. Bir de sıfır kupa yani. Supercell ismi.
Canına ne oldu lan? Mike o bir.
O nop.com. O 7. 7. Allah Allah Allah. Bana gelme, bana gelme. Ben de şuradaki yükü alayım. Bana gelirsen ben sana gelirim Rico. Çok iyiydi. Den den derere den den. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.